Sensiz kışları yazdım, senli baharları. Her satırda seni yazdım aslında. Herkes anladı sevdiğimi. Herkes anladı seni sevdiğimi. Herkes anladı seni çok sevdiğimi. Yalnız sana anlatamadım ne kadar sevdiğimi. Çoğu anlattım belki. Sonsuzu anlatmaya kelimeler yetmedi.
Bugün neredeyiz? Bugün olmamamız gereken bir yerdeyiz normalde. Normalde şu an ağlayasım geldi. <laughs>
Nerede olduğumuz belli bence. Trendeyiz. Asıl soru nereye gittiğimiz.
Evet.
Trenle de nereye gidilir az çok tahmin edersiniz. Doğu Ekspresi'ndeyiz. Bir şey söyledin. Burada olmamamız gerekiyor dedin.
Evet, normalde en son videomuzda
Son videomuzu izleyenler bilir. İzlemediyseniz önce <laughs> izlemeyin. <laughs> İzlemeyin. Bu videoyla başlayın, bizi tanıyın.
yani
Ee, ama yine de bahsetmemiz gerekiyor biraz.
hep bahsetsem
Ee, bir önceki videomuzda kampa gitmiştik. Ee,
bebişimizle gitmiştik.
evet, Kübra hamileydi. Ee, hem kamp videosu çekmiştik hem de kampta işte hamilelerle ilgili böyle goy goy yapmıştık. Yani biraz böyle konuşmuştuk.
Aynen.
Sonrasında üç ay kadar oldu herhalde.
Oldu. Şu an bu tarihte normalde evde kırk günün çıkmasını bekliyor olmamız gerekiyordu.
Evet. Normalde bebeğimizin kırk günlük olması gerekiyordu.
Bebeğimiz doğmuş oldu.
Ama olmadı.
Hayat. <laughs> Evet.
Olmadı. Başımızdan talihsiz bir olay geçti. Acı bir olay geçti. Geçmeye de devam ediyor. Ee, bebeğimizi kaybettik. Tam da karanlığa girdik bu şeyi söylerken.
otuz dokuzuncu haftada bebeğimizi
otuz dokuzuncu haftada maalesef bebeğimizi kaybettik. Ee, bugün üzerinden yaklaşık bir ay olacak yani. Bir ay olacak. Büyük bir şok yaşadık. Ee, çok üzüldük. İnanamadık, inanamadık.
toparlamaya çalışıyoruz.
Kabullenemedik. Ama maalesef hayatta böyle şeyler var. İnsan başına gelinceye kadar böyle şeylerin var olduğundan bile habersiz bir şekilde yaşıyor. Ee, başımıza gelmez diye düşünüyor. Hiç böyle bir ihtimali değerlendirmiyor. Ama geldiğinde de maalesef acı gerçekle yüzleşiyor. Böyle olsun istemezdik tabii ki. otuz dokuzuncu haftada hele hele hiç istemezdik. Yani doğum beklerken,
Tüm hazırlıklarımızı yapmış bir şekilde.
evet, tüm hazırlıklarımızı yapmış bir şekilde beklerken bu olayı yaşadık.
Yani diyecek çok da bir şey yok bu konuyla ilgili. Yılmadık, pes etmedik. Ee, bir şekilde toparlayacağız kendimizi, düzeleceğiz. İşte bir süre geçtikten sonra da yaklaşık otuz günün ardından da e, biraz böyle nefes almak, kafamız dağılsın diye bir etkinlik hani düşünürken kafamız dağılsın diye belki ya da toplamak bilmiyorum.
Toplamak mı dağılmak?
Bir etkinlik ararken bilet bulunmayan, hani insanların günlerce, haftalarca, yıllarca baktığı bilet bulamadığı Doğu Ekspresi'nde bilet buldum. Hani bu da artık kaderin bir cilvesi. Çünkü hani böyle bir anda, böyle bir anda yapılacak bence yani en mantıklı etkinlik. Çünkü diğer yerlerde insan kalabalığı var. İşte insan kendiyle baş başa kalamıyor, düşünmeye vakit ayıramıyor. Ama <laughs> Doğu Ekspresi yaklaşık yirmi altı yirmi sekiz saat süren bir etkinlik olduğu için böyle dışarı bakıp hayatı sorgulayabiliriz, düşünebiliriz.
Hayat sorgula.
Güzel oldu. Sen hiç konuşmadın.
Konuşayım. Ne diyeyim? Evet. <laughs>
Evetle başlamıyoruz videolara.
Güzel bir yolculuk. İyi geldi bize bence. Sence?
Bence de iyi geldi. Yani baş başa olmak önemli zaten
Evet. Baş başa biraz kuruyoruz kafamızda ama çok şey yapıyoruz.
süreçte. Evet, biraz kuruyoruz yani kafamızda niye böyle oldu, niye şöyle oldu, niye bizim başımıza geldi, şöyle olsaydı nasıl olurdu, böyle olsaydı nasıl olurdu.
Üzülüyoruz. Niye?
Hani şeyden de bahsedeyim. Ee, bu olay başımıza nasıl geldi? Kübra normal rutin muayenesine gidiyor. İlk defa ben gitmemiştim. O zamana kadar hep beraber git- gitmiştik.
Sana küstü.
Ee, muayeneye gittiğinde bebeğimizin kalp atışının durduğunu söylüyor doktor. Sebep plasentanın ayrılmasıymış, ayrılmasıymış.
Erken ayrılması.
Maalesef yapacak bir şey de yoktu, yokmuş o aşamada. Araştırdığımda da işte yaklaşık yüz elli iki yüz bebekte bir bu, bu vaka meydana geliyormuş. Bizim de başımıza geldi.
Maalesef.
Maalesef cennete bir melek gönderdik.
Güzel kızımızı gönderdik.
Doğu Ekspresi'ndeyiz. Erzincan, Erzincan'a yaklaşmak üzereyiz bu arada.
Onu biraz atlatmaya çalışıyoruz.
Burada bayağı böyle bir donuk geçiyor şu an.
Çok evet, tamam, toparlanalım.
Tamam, dobarlan.
Toparlan kendine gel.
Dobarlan.
Salma kendine. Çok kar yok beklediğimiz kadar.
Yoktu zaten. Hava durumuna ben bakmıştım ama yine de yine de beyaz yani her yer.
Ama yine var evet.
Biraz, bazı yerler daha da beyaz. Ee, Sivas özellikle bayağı karlıydı. Erzincan'da işte gördüğünüz gibi yani şu an durum. Görünüyor mu bilmiyorum. Ee, Erzincan'ın ardından Erzurum'a geçeceğiz. Erzurum'da yine bir tren duraklayacak ama bizim gibi vaktimiz yok orada gezmeye. Ardından Kars'tayız.
Aynen.
Kars'ta da gece konaklayacağız. Ertesi gün gezeceğiz. Kars'ı gezeceğiz. Bir tur ayarladık.
Turla ilgili bilgileri de paylaşırız güzel olursa eğer. E, çünkü internette bulması zor. Hani böyle bir günlük Kars gezisinde neler yapılır, neler edilir.
Ani harabelerine giden taksi sorduk mesela.
Evet.
üç bin lira mı demişti?
üç bin lira dedi taksiyle Ani Harabesi'ne gidip gelmek.
Sadece aynı araba.
Yok bir de Çıldır Gölü'ne götürecekmiş de.
Ha, ikisine birden.
Yine de ikisi üç bin lira ne bileyim.
Biz şu an bin liraya ayarladık.
Biz şu, şu an iki kişi bin liraya ayarladık.
Ve bayağı yere gezdirdik.
İşte birçok yere gezdik. Orada da gösteririz size.
Evet. Şu an trenimizdeyiz. Trendeki odamız dört kişilik normalde ama biz dördünü de aldık. <laughs> İyi ki de almışız çünkü.
E tabi yani bu kuşetli mi deniyor buna?
Çok dar.
Kuşetli işte e, kompartmanlarda e, dördünü de almanız gerekiyor ki başkası gelmesin. Ben şunu söylemek istiyorum. İnsanın hayatta bence bir defa yapması gereken bir şey yapabiliyorsa. Bilet bulabilirseniz bir defa yapın. Ne kaybedersiniz ki yani? Bir şey kaybetmezsiniz.
Yo, çok çok güzel bence.
Çok keyifli zaten.
Yani Türkiye'nin böyle el değmemiş yerlerini görüyor gibi hissediyorum.
Evet evet.
Yani bunu böyle gezerek göremeyebiliriz normalde, arabayla gezerek durmayacağımız yerler.
Kesinlikle. Kesinlikle. Tren zaten bir de hani eski bir şey oldu. Çok hızlı gitmiyor. Böyle yavaş yavaş dura dura gidiyor.
Evet, çok keyifli.
Temiz çarşaf, pike ya, yastık da veriyorlar.
Vakumlu poşette veriyorlar.
Vakum poşette temiz yıkanmış bir şekilde veriyorlar. Yani ondan da bence çok şüpheniz olmasın. Çok da bir yüksek standardınız yok ise eğer.
Çok ama şöyle e tabii <laughs> yani burası beş yıldızlı bir otel değil.
Otel değil.
Ama çok sıcak. Ben bu kadar sıcak beklemiyordum.
İnanılmaz sıcak. Kaloriferi kendiniz ayarlayabiliyorsunuz.
İnan.
Ben kapattım.
Biz kaloriferi kapatıp camı açtığımız halde şu an sıcaklıyoruz. Yani keşke daha kısa kollu bir şeyler falan getirseymişiz.
Evet ama hava da sıcak. Güneşli. Güneşli de sıcak.
Ona pişman oldum.
Evet.
Ne getirdik? Yanımıza böreğimizi yaptık getirdik.
Güzel börek yaptı.
<laughs> Kuru yemişimizi aldık, cipsimizi aldık.
Eline sağlık. Evet.
Onları da görürsünüz zaten. Kendimizi.
Buradan tüm Devlet Demiryolları ailesine <laughs> teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Burak her yerden geçerken burada yaşanır. Burada mı yaşasak? Böyle
Hayatın bir döneminde bence böyle bir yaşam yaşamı olmalı diye düşünüyorum. En azından bir sene boyunca her şeyden uzak, dünyadan uzak.
hayır. Bayağı dünyadan uzak yerler. Yani şöyle on haneli, on haneli falan köyler zaten.
Aa, mis gibi ya, bir, ya bir sene. Evet, mis gibi, mis gibi.
Telefon çalıyor. Gece de çok güzel manzaralar vardı ama görünmüyor diye çekmedim.
O yüzden.
Yani çok güzeldi.
Evet. Şu an zirveler mesela bayağı karlı bak karşısı.
Evet, çok güzel gözüküyor.
Bayağı karlı.
Bayağı güzel, bayağı keyifli bir yolculuk ya.
Keyifli keyifli yapın.
Yani eğer doğa
Biz turistik olanı almadık bu arada. Normal Doğu Ekspresi bu. Turistik olan Doğu Ekspresi var bir de. O biraz daha pahalı ve e, duruş süreleri, yani duraklardaki duruş süreleri farklı. İşte Malatya'da atıyorum üç saat duruyor. Erzurum'da iki saat duruyor. Bizimki hani seyahat amaçlı sadece.
daha uygun fiyatla.
E, daha çok uygun. Daha ona göre çok daha uygun fiyatlı.
Ya biz dört kişilik kompartıman üç buçuğa mı aldık?
Evet. Ha, şeyi söyleyeyim. Bilet, bileti nasıl buldum? Yani herkes böyle saatlerce bilet bakıyor, aylar sonrasında bilet bakıyor, bulamıyor ya. Ben de bulamıyordum. İki senedir falan ben de bakıyordum.
Biz geçen sene her gün baktık.
Bakıyordum. Her gün sabah yedide açılıyor diyorlar, bakıyorum.
Evet.
<clears throat> İşte dokuzda açılıyor diyorlar, bakıyorum ve bulamıyordum. Nasıl buldum? Şans eseri iki gün öncesinde siteye girdim ve iki gün sonrası için iki gün sonrası için bilet vardı. Sadece bir kompartman dört kişilik yer vardı. Muhtemelen birisi iptal etti.
Ha, o da olabilir.
Muhtemelen birisi iptal etti. İptal ettiği anda benim karşıma çıktı. Yani tavsiyem, plan yapabiliyorsanız iki gün üç gün içerisinde Bir gün sonrasına, iki gün sonrasına bakabilirsiniz.
Hani iptallerden hemen.
Evet.
Eğer doğayı seviyorsunuz, doğal manzaraları, sessizlik böyle ihtiyacınız varsa bu gezi tam onun için.
Sessizlik. Tam ona göre. Böyle dışarı bakabilirsiniz ya. Böyle bakıyorsunuz ya. Böyle böyle bakabilirsiniz yani.
Biz öyle bakıp bakıp düşünüyoruz.
Evet.
Hani hayat öyle düz bir yol değil ki. Karmakarışık bir yol. Yani bazen geriye gidersin, ne bileyim bazen kaybolursun, bazen aynı yerde dönüp durursun. Tabii ki acılar çekmek istemeyiz. Ama hayat bir şey vermeden önce elimizdekileri alıyor hep. Ama belki de bu hayatın bizi hazırlama şekli. Bizi olgunlaştırıyor, sabrımızı ve gücümüzü test ediyor. Elimizden aldıklarıyla kazandırdığı şeyleri karşılaştırmak her zaman kolay değil. Bazen yıllar sonra anlıyoruz anlamını. Yol karışık olsa da o karmaşanın içinde kendimize ait bir düzen buluyoruz. Ve işte o zaman fark ediyoruz ki kaybolduğumuzu sandığımız şeyler aslında bizi kendimize getiren duraklarmış. Belki de hayat vermek için almak zorunda. Ama biz her düşüşte yeniden kalkmayı seçtiğimiz sürece yol her zaman devam edecek gibi.
Kars Polis evindeyiz.
Evet, çok burası çok güzel, muhteşem bir yer yani.
Evet. Eski böyle ahşap bir binayı restore etmişler. Ee, polis evine çevirmişler. Zaten birkaç yıl olmuş restore edildi. Ve buraya girmek için kamu personel olmak gerekiyor. Kamu personelsiniz. Buraya gelip değerlendirebilirsiniz, burada kalabilirsiniz.
Evet, ya saray gibi böyle saray çevrilmiş gibi. Bizim çok hoşumuza gitti açıkçası.
Evet, evet, güzel. Fiyatlar da yani makul. Kamu personel için bin üç yüz T L.
Eğer polisleriniz daha ucuz tabii.
Evet, polis memuru için dokuz yüz lira diye biliyorum. Ee,
Biraz daha çalışıp polis olalım.
biz kalmadı böyle. Ee, şey, kahvaltı yok bu fiyatın içinde. Bu akşam da geldik, ayağımızın tozuyla Kars'ı dolaştık.
Biraz, e, dün akşam geldik. Biz daha önceden tur ayarlamıştık ama trenden inince orada bütün tur firmaları sizi karşılıyor zaten.
Evet.
Yani orada bile anlaşabilirsiniz.
Tabii Kars'ı gezdik demiştim. Sana girdim bayağı bayağı ciddi bilgiler verdim.
Ben şeyden söyleyeceğim sonra.
Evet, tamam.
Tren yolculuğumuz yirmi altı yirmi yedi saat sürdü.
Evet.
İndikten sonra benim dün gerçekten yatana kadar başım döndü yani. Çünkü tüm gün boyunca sarsıla sarsıla geldiğim için vücudum onu şey yaptı büyük ihtimalle.
Bende hiçbir şey yok.
Maşallah göz
Yani demek gibi yaşıyor.
İndik, Kars'ı gezmeye gittik. Buradakilere sorduk, e, nereye gidebiliriz, önereceğiniz yer var mı diye. Her yer kapalı dediler.
Her yer kapalı dedi. Bizim beklenti düşürdü böyle. Burada bir yer bulamazsın. Kapalı dediler. Sonra bir gittik. Her yer açık.
Cıvıl cıvıl her yer.
Cıvıl cıvıl iki bin yirmi bir süslemeleri, ışıklar böyle.
Kafeler falan çok çok güzel ya.
Az kafe var bence. Yani beklentimin çok üzerinde bir kafe.
İhtimalle çok fazla memur olduğu için. Memur.
Kafeler çok güzel.
Çok güzel kafeleri böyle hep taş evlere yapmışlar zaten.
Evet. Çok şık kafeler yani böyle.
Evet.
Yani böyle kıra kura kafeler de yok yani.
Çok güzeldi gerçekten.
Çok güzel.
Yani yemek yiyecek yer bulamadık ama
Vardı yemek yiyecek. Yani aslında çok aç değildik biz.
kapandı.
Ee, yani böyle girip ağır bir yemek yiyecek bir yerde aramadık açıkçası. Böyle atıştırmadık. Belki yöresel birkaç şey tadacak bir yer bak. Öyle bir yer bulamadık işte. Ama oturduk işte bir yerde gidip çay falan içtik. Ee, ama beğendim yani ben güzel. Hava da öyle ekstra soğuk değildi. Bir oturduğumuz yerde kişi şey anlattı. Ee, birkaç gün hava iyi dedi.
Birkaç gündür değil.
Ee, iyi denk gelmişsin dedi.
Ama biz kar istiyorduk. Bunu bilmiyorduk tabii ki.
Aynen. İlk defa mı geldin dedi. Evet dedim. Gezmeye mi geldin dedi. Evet dedim. Dedi ki başka yer mi yok?
Heh.
Bence öyle değil. Güzel.
Çok güzel, evet. Yani Türkiye'nin her yeri çok güzel.
Evet.
Gezilmesi, görülmesi gereken yerler.
Ben zaten hep gelmek istiyordum Kars'a.
Kars'ta beklentimin çok üzerinde çıktı yani.
Evet.
Ben Siverek'te görev yaptım. Hani Urfa'yı falan da gördüm ama Kars onların üstünde bence. Bayağı şehir merkezi falan.
Evet.
Hoşumuza gitti. Teşekkürler.
Evet. Bugün de şimdi tekrar gezeceğiz. Burada beraber işte çım, hani kente falan gideceğiz.
Tarihi yerleri.
Bakalım orada bizi neler bekliyor.
Kars deyince akla sadece soğuk gelmiyor tabii. Burası aynı zamanda kültür ve tarihle dolu bir şehir. Peynir Müzesi'nde Kars'ın meşhur peynirlerini yakından gördük. Yüzyıllardır süregelen bir gelenek. Emeğin ve sabrın sonucu ortaya çıkan lezzetler. Kafkas Cephesi Müzesi'nde savaşın izlerini hissedebilirsiniz. Burada yaşananlar sadece kitaplarda kalan bir tarih değil, hala duvarlarda ve hatıralarda yaşayan bir geçmiş.
Ani Harabeleri Ermenistan sınırında zamanın durduğu bir yer gibi. Bir zamanlar büyük bir medeniyetin merkezi olan bu şehir şimdi sessiz ama hala etkileyici. Son olarak Çıldır Gölü. Kışın tamamen buz tutuyor. Üzerinde yürüyebiliyor. Hatta balıkçılar burada buzun altından balık avlıyor. Doğanın içinde bambaşka bir deneyim. Bu yolculuk bizim için biraz anlam arayışı, biraz da kafa dinlemelikti. Yeni yerler görmek, biraz olsun nefes almak istedik. Ve evet, kara tren gerçekten kara. Yavaş, eski ama bir o kadar da hisli. Rayların üstünde süzülen bu tren sadece şehirleri değil, insanın içindeki duyguları da taşıyor. İşte böyle geçti bizim Kars yolculuğu. Tarihle, doğayla ve biraz da kendimizle baş başa kaldığımız birkaç gün oldu.